Arkadaşlar merhaba. Yeni video ile karşınızdayım. Bugün bir buçuk hafta sonra, e, yani tarihler e, bir hafta şöyle geçti. üçü veya dördü arkadaşlar, tam belli değil. Çünkü bilgisayarım anca o zaman gelecek. üçü veya dördünde bilgisayarım geldiğinde ve oyunları yüklediğim anda başlıyorum video çekmeye. Her gün iki video artı canlı yayın açıyorum. Şimdi pazartesi günü arkadaşlar, günün ilk videosu saat onda gelecek, Rainbow. Günün ikinci videosu P U B G arkadaşlar. Saat beşte gelecek akşamüstü. Aynı zamanda saat on birde. on birde şöyle onda yapayım. Ee, ya da on, on buçuk yapalım. on buçukta arkadaşlar. Haydi. Anlayın. Tamamdır. on buçukta canlı yayınımız var. Salı gününe geçiyoruz. Salı günü Rainbow. Pazar ilk videoları hep yapmayayım. İlk videolar full Rainbow arkadaşlar. Çünkü birazcık daha Rainbow üzerine olacak videomuz. Ee, kanalımız, kusura bakmayın. Hep saat, her gün saat onda Rainbow gelecek. Şimdi farklılıklara bakalım. Salı günü ikinci video FIFA on yedi kariyer. Canlı yayınımız yok. Çarşamba günü ikinci video yine FIFA on yedi kariyer ama bu sefer birinde teknik direktör, diğerinde oyuncu kariyeri olacak. Canlı yayınımız var. Perşembe günü ikinci video C S G O'da troll, serverları trolleyeceğim. Ee, ondan sonra canlı yayın yok. Cuma günü ikinci video yok. Çünkü cuma günü birkaç işim var. Canlı yayın var ama. Canlı yayın bunda onda başlayacak. Yarım saat erken başlayacak. Cumartesi günü arkadaşlar. Cumartesi günü, e, iki videoda Rainbow canlı yayınımız var. İki gün üst üste canlı yayın var. E, çünkü cuma günü iki, ilk iki video olmadığı için. Pazar günü Rainbow, FIFA on yedi kariyer. Arkadaşlar, e, bu böyle devam edecek. Bu arada her ayın on beşin, ay, beşinde bir çekiliş olacak. Bu çekiliş ne olabilir? P U B G verebilirim, Rainbow hesabı verebilirim, FIFA on yedi olabilir. Ondan sonra C S G O hesabı, skin, onları ben on beş beşinden, e, beş gün önce, yani ayın birinde ne vereceğimi size ve çekiliş linkinde koyarım. Ondan sonra arkadaşlar kanal beş bin aboneye ulaştığında dev bir çekiliş olacak. Yani gerçekten çok büyük olacak. Yaklaşık olarak bir, e, şu an düşün, yani çok çok dev değil ama, e, yaklaşık olarak bir bir, bir buçuk milyar değerinde bir çekiliş olacak. Bu çok büyük bir çekiliş olacak beş bin aboneye ulaşırsak eğer. Bir kişiye de değil, yaklaşık olarak on kişiye farklı farklı vereceğim. E, mesela bir ekran kartı vereceğim. Aynı zamanda beş altı tane oyun, tam miktarı belli değil. Onları belirleyeceğiz. E, arkadaşlar bu sistem, bu program ne zamana kadar geçerli?
Bu program e, okullar açılana kadar geçerli. Okullar açıldıktan sonra ne olacak? Bir gün bir video atacağım, bir gün iki video, bir gün bir video, bir gün iki video. Ondan sonra bir gün canlı yayın var, bir gün yok. Bir gün canlı yayın var, bir gün yok şeklinde devam edecek. Yani okul açıldığında sizi ben aksatmayacağım. Aynı zamanda oyunlar değişebilir. Mesela birazcık para biriktirip B F bir alacağım. B F bir aldıktan sonra B F bir eklenebilir. Ondan sonra Watch Dogs alacağım. Hikaye oyunları gelebilir. Overwatch gelebilir. Böyle değişik değişik oyunlar eklendiği zaman mesela her gün günün ilk videosu Rainbow atacağıma, e, ilk videolar değişir. Başka oyunlar eklenebilir. Mesela buraya B F bir eklenebilir. Buraya bir, e, bilmem ne ne hikaye oyunu eklenebilir. Buraya Overwatch eklenebilir. Anladınız? Bu şekilde değişecek. Sizden tek isteğim kanala abone olmanız, paylaşmanız, arkadaşlarınızla paylaşmanız. Sizden başka bir başka bir isteğim yok arkadaşlar. Bunları yaparak beni desteklemiş ve mutlu etmiş olabilir, olabilirsiniz. Bu arada videoyu like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.